Merhaba arkadaşlar, vrland kanalının yeni içeriğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine PUBG Mobile videosu oynayacağız arkadaşlar. Bu Metaverse'te bu oyunu deneyeceğiz. Ama bu sefer troll bir içerik çekeceğiz arkadaşlar. Yanımızda Elias var. Elias'la beraber takımları trolleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl trolleyeceğimizi de birazdan anlatacağım. Ama oyuna geçmeden önce benim gerçek kişiliğim ve karakterimle bir tanışın istiyorum. Aha da orası. Gördüğünüz gibi ben aslında çok dağınık bir insanım. Video çekmeden önce normalde oraları topluyordum arkadaşlar. Ama son bugün çok toplamak istemedim. Çünkü evde çok kalabalık var. Misafir çocuğu gibi herkes bizde. Herkes benim bilgisayarımı almaya çalışıyor. Herkes benim elimden bilgisayarımı alıyor, oynuyor. Ben oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden ben <laughs> tamam, farklı. Şimdi biliyorsunuz her videoda farklı konsept, farklı kıyafetle gidiyoruz arkadaşlar. Bugün bu kıyafeti giymek istiyorum ben. Şöyle saçımızı sakalımızı da şey yapalım. Tamamdır. Bugün de bu kıyafetle oynayacağız arkadaşlar bu bölümde. Şimdi olayı kısaca anlatıyorum. Elias'la ben birer yabancıyız arkadaşlar. Elias'ı tanımıyorum. 4 kişili bir takımda eşleşeceğiz. Ve ben diyeceğim ki ben çok zengin bir adamım. Benim dediğim her şeyi yaparsanız size UC dağıtacağım diyeceğim. Ama sürekli Elias'a vereceğim. Bir şekilde Elias'ı haklı çıkaracağım. Adamları sinir edeceğim. Şimdi oyunda daha net anlayacaksınız ne bok yiyeceğimizi. Adam aşağıdan patates soğan diye bağırıyor. Şimdi mahalle mahalle değil ki anasını satayım. Yol geçen an eline mikrofonu alan bizim mahalleden geçiyor ya. Selamünaleyküm. Kimse yok mu? Alo. Alo. Alo.
Alo, selamlar.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Beyler.
İki kişi miyiz?
Ha, diğerleri yok mu beyler? Alo, selamünaleyküm. Böyle tadı çıkmaz ki ama ya.
Şu an takımdan kimse konuşmuyor arkadaşlar. Onlara ben bir konuşturmayı deneyeceğim şimdi. Bakalım konuşturabilecek miyiz? Team. Şşt. Mik var mı? Şşt. Brom, Slom, Kikem.
Efendim? Ne oldu ya?
Kim internet kafeden oyun oynuyor lan?
Abi inenleri görmüştüm de.
Selamünaleyküm. Ben internet kafede oynuyorum.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam kardeş.
Alo.
Ben de oynuyorum.
İnternet kafe. Hala var mı internet kafeler ya?
Aynen.
Vallahi çok pahalı ya.
Alıyorlar.
He, ben gitmediğimden bilmiyorum ya. Ya
Ha, sen zenginsindir abi.
bu PUBG'nin bu sürekli gelen şeyinden ben sıkıldım ya. Farklı içerikler lazım bize arkadaşlar. Kimse inmedi mi buraya ya?
Vallahi ya. Ben PUBG oynamıyorum fazla ya.
İnenleri vardı ama.
Lan gelin sizle bir oyun oynayalım la.
Ne oyunu?
Nasıl bir oyun abi? Kimse yok zaten.
Harbiden kimse de yok. Ben size görev vereyim.
Ne oynayacağız?
Görevi ilk yapana 100 UC vereyim.
Vereceğim mi abi?
Nasıl abi?
Vereceğim bak.
Vereceksen yaparım.
Ben yaparım. Ben de yaparım. Dur ben de vereceğim. Geleyim. Geleyim bir saniye.
Yaparım, yaparım, yaparım. Tamam.
Her yapılan görev her yapılan göreve 100 UC.
Yanındayım abi. Tamam yap.
Tamam abi. Tamam, tamam, tamam.
Yardım et.
Tamam mıyız?
Ver, ya görev ver.
Ne yapayım şimdi?
Dur önce
Gel sen de oğlum, sen de önce kapacak. Gel.
şunu bir öldüreyim ben.
İkinci senin arkadaşın mı?
Evet, öteki benim arkadaşım Real Mert.
Ne varmış burada? Tamam. İlk görevi söylüyorum, tamam mı? İlk görevi söylüyorum. Gel gel abi.
Tamam, tamam.
Ben arkadaşım bekle geliyorum.
Söyle, söyle, söyle.
Tamam. Lan ne vuruyorsunuz oğlum? Dur. İlk görevi söylüyorum.
Geldim.
Bak. Buraya
Söyle, söyle.
Söyle abi.
bak sıkıyorum sıkıyorum. Buraya, buraya ve buraya yan yana durun abi.
Aha.
Durun abi. Dur yan yana dur abi. Eşit eşit adil eşit adil adil eşit.
Dur.
Sen oynamıyor musun sen?
Durduk. Tamam, durduk.
Tavuk musun lan sen? Böcek. Bak 3 deyince 3 deyince şu arkadaki ağaç var ya bak şu ağaç.
Ne? Ben oynamıyorum ya. Ben gidiyorum.
Şu mu?
Hangisi?
He bu şu ağaç.
Sağdaki şu ortada. Şu mu, şu mu? Tamam.
Şu lan işte.
Hangisi lan?
Tamam, tamam.
Ha bak attım, gördün mü?
He tamam.
İlk o ağaca gidene 100 UC.
Tamam.
1 2 3.
Dur dur.
Aa, dur dur, tamam tamam tamam, dur dur.
Ne?
Hile mi açsam?
Lan dur.
Olmadı ki abi, olmadı.
Da 3 dedim oğlum, koşsana lan, lan koş.
Dönmedi ki. 4 numara dursun.
Lan koş.
Hayır abi, arkamızı dönmedik.
Lan niye arkanı döneceksin?
Koştum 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 abi.
Arkamızı dönmedik, arkamızı.
Koştum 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 abi. Koştum.
Bak yok kazandı şimdi Allah var.
Koştum.
Şey mail adresini yaz bana. Mail adresi yaz bana chatten. Chatten mail adresi yaz.
Tamam, yazıyorum. Yazıyorum.
Yaz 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 çabuk çabuk çabuk.
Neyse sıkıntı yok.
Bir saniye.
Ba.
Sen nasıl yazıyorsun?
Bir daha yapalım o zaman. Hadi bir daha yapalım.
At e-pini atacağım sana, at.
Yazıyorum abi.
Hadi daha.
Yazacağım abi
Abi biz bunu bir daha yapsak ya.
Dur. Şu atsın da bir. At lan oğlum, kafamıza kurşun yiyeceğiz lan şimdi. Yeniden mail adresi mi açıyorsun?
Ya, yazma yazdım abi, yazdım.
Abicim bana ver.
O arada hashtag yok, onu sen eklersin abi.
Dur. Tamam. Tamam bir dakika bekle. Bir dakika.
İşte bu ya. İşte bu. Çok bekliyordum valla. Bakıyorum abi telefonla. Harbi atacak mı abi?
Kontrol et bir mailini. Bir araba bulalım ya.
Bakıyorum abi.
Bak e-pini attım. Bir araba alıp geliyoruz biz. Biz araba alıp geliyoruz.
Aa geldi.
Sen onu yükle. Yükle hemen onu.
Vallahi geldi.
Onu hemen yükle.
Başka yapmayacağız mı abi yarışma?
Yaparız ya, niye
Vallahi geldi.
Abi
yapmayalım ya? Aha adam mı var lan orada?
Kanka Eyüp'ün oyun vardı kanka. Oyun içinde Eyüp'ün işte falan. Oyun yaptılar. Eyüp'ün kazandı.
Adamı görmüyorum lan.
Çok teşekkür ederim.
Çocuk kazandı ama biz de kazanalım.
Vallahi ne
Lan biri sıkıyor bak.
biz kazanamayız.
istersen yaparım abi. Abi arkadasın, ne oldu?
Lan şurada ağacın arkasında ya.
Sağlar sağlana koş.
Mermi bitti.
Araç yok.
Lan motorumu verin lan.
Abi sen yayıncı mısın? Salgı hoca.
Lan motorumu aldı lan.
Salgı hoca.
Bak oyunun sonuna kadar her an bir şey söyleyebilirim. İlk yapana UC vereceğim.
Evet abi.
Devam edeceğiz UC vermeye. Sen yükledin mi UC'ni?
Tamam. Ama benim ama 7 dakika 7 dakika kaldı sıra.
Tamam abi tamam.
7 dakika kaldı.
Kaç numarada oturuyorsun?
Şey abi 20.
Masa 20'ye 50 kuruşluk uzatın.
Abi 50 kuruşa 2 dakika oynayamazsın.
<laughs> Oğlum benim zamanımda 50 kuruşa yarım saat uzatıyorlardı lan.
Abi ben elim ayağım titriyor hala şoktayım.
Lan öleceğim öleceğim lan, motorumu kim çaldı?
Geldim abi seni, geldim geldim.
Aha canavar mı var lan?
Anana öldüm ben.
Lan şu canavara gidelim dur.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Beyler öldüm ben.
Oğlum o ne lan?
Olur ama.
İlk 5 defa miyavlayana 100 UC.
Aa buradan adamlar geçmiş bu arada.
Miyav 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 miyav.
Miyavladım. İlk önce ben.
Oğlum miya değil lan, miyav diyeceksin lan.
Ben ilk önce ben. Abi önce ben yaptım.
Lan miya de miya dedin lan.
Miyav. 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 Miyav.
Meow meow meow.
Abi miyavladım. Miyavladım. Duymadın mı abi?
Dur bir dakika bir dakika.
Abi duymadın mı? Miyavladım.
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Önce ben yaptım ama değil.
Reci'ye gideceğim dur. Arkadaş kanka hangisi miyavladı önce? Kaç numaraydı? Bak bakayım. Duydun sen kaç numara miyavladı kanka? 4 numara mı? He. Ya o Mia dedi.
Bir.
Miyavladım abi. Yemin ederim miyavladım. Abi miyavladım, ben sesimi bile incelttim bak.
Ben de miyavladım.
Sesimi bile incelttim abi.
Dur. Reci 4 numara dedi gene arkadaşlar.
Ya işte bu.
Bekle. Sana bir UC daha atacağım.
Abi ölüyorum bu arada. Gmail'i biliyorsun abi, atarsın.
Oğlum arkadaşlar 100 oğlum ne kadar olabilir?
Tamam. Ne kadar abi? Ne kadar atayım?
Dolar olmuş 25 lira.
Abi daha fazla varsa daha fazla.
Yani.
Dur bekle. Şu alandan bir çıkayım.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Alandan bir çıkayım.
Adımda para sıçmıyor amına koyayım.
Lan oğlum nasıl geçeceğiz karşıya?
Mal oğlum bu çocuk ya. Mal bu çocuk ya.
Lan.
Abi alırım sen ama UC yapmadım.
Ne?
Sen miyavlamadın lan.
Alırım sen ama bana UC yapmadım.
Sen miyavlamadın lan. Yalan söyleme.
Miyavla, sus lan miyavladım.
Sen miyav miyav dedin.
Lan
Kapat çeneni lan miyavladım ben.
Öldüm ben amına.
şey
Sen miyavlamadın oğlum. Miyav miyav dedin. Yalan söyleme.
4 numara senin ananı var ya şimdi küfür ettim.
Attın mı abi? Ya sus be.
Kalkağa bak.
Abi attın mı? Gelmedi.
Öldüm ben.
dur oğlum öleceğiz, dur atacağım bir dakika.
Göt 4 numara sen göt yalayıcı bir orospu çocuğusun.
Tamam abi.
Dur küfür etme, küfür.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Duydun mu?
Karşıdaki tekneye ilk gidene 100 UC. Kim var en önünde?
Göt yalayıcı.
Oğlum tamam da.
Gücü.
Boş ver abi.
Sok kötü.
Ölmeden
Abi canlanabiliyor musun bir kere daha galiba?
karşıdaki tekneye ilk gidene 100 UC.
Aa, arabayla gidiyor. Arabayla gidiyor.
Ben neredeyim? Arabayla gidiyorum ben.
Aa, arabayla gidiyor.
Kazandım ben.
Şaka gibi.
Kazandım. Kazandım ben.
Yo, daha yanına gitmen oğlum.
Kazandım ben abi.
Yanına gidip binmen lazım.
Hay lan
Allah.
Binmen lazım.
oğlum denizden lan, denizden arabayla olur mu o iş?
Bana ne abi?
Adam öldü o zaman uçaktan aşağı atlasın, öyle olmaz. Bak adam ananı ben de düştüm.
Gidip binmen lazım bir de.
Lan enteresan şeyler oluyor burada.
Öldüm ben zaten.
Bana atacak mı?
Oğlum nasıl öldün öldün sen de öleceksin. Oğlum burada herkes, oğlum nasıl bir takıma düştük lan, herkes sehlem ama.
Yo, yanındayım şu an. Abi yanındayım.
Ben çıkıyorum hadi.
Abi benim son UC'yi atın abi.
3 dakika kalmış.
Abi benim son UC'yi at.
Tüy oyun uzun sürmedi ya. Gençler, her ne kadar adamları çok fazla miyavlatıp havlatamasak da enteresan bir şekilde oyun bize kazık attı. Oyunun trollünü yedik ha. Neyse, bir sonraki içeriklerde bunu biraz daha geliştireceğim arkadaşlar.
Vallahi ya.
Daha böyle enteresan şeyler yapacağım ama çocuklar da internet kafede olması biraz kötü oldu. Abi bir sonraki videolarda daha güzel içeriklerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.